Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte video çekiyoruz. Yanımda Ömer var.
Merhaba arkadaşlar, ben Ömer. Sütümle Güç'ten de Sütümle Güç'te de oynamıştık. Enes'i Brawl Stars çok istemişsiniz ama Enes'in kanalında çekeceğiz. Enes kanalımın linkini koyar oraya. Takipçilerim de izler benim. Hiç fazla konuşmaya gerek yok, başlayalım.
Evet. Bu arada arkadaşlar ben sekiz bin oldum. Ömer de üç bin dokuz yüz oldum mu?
Yok, az kaldı, iki kupa.
Bir dört bin yaparız Ömer'e arkadaşlar, bir videoda yapabilirsek.
Ama on dakikaya geçmemesi gerekiyor arkadaşlar.
Ben bir kere on üç dakikalık çektim, yayınlayabildim.
Hemen yakın temas girme kanka. Lan hayır hayır, tamam. Tamam, hiç sıkıntı yok.
Bugün iki kere pem çıkardım, iki kere efsanevi yazdırdım arkadaşlar.
Ben de pem aldım arkadaşlar.
Bekle şuradan bir ateş edeyim. Yok tamam. Boş herhalde, bakayım.
Geldim. Su da acayip iyi ya. Dur. Ben de şu barley ulti başa gittim. Helal. üç bin dokuz yüz kupayım arkadaşlar.
Bak hemen profilinden göstereceğim Ömer'in. Profil diyoruz. Görüyorsunuz üç bin dokuz yüz yedi. Hesabını da gösterelim bilmeyenler için. Benim kanalımı izleyin. Görüyorsunuz hesabında Mortis falan var. Ömer'in kanalı.
Arkadaşlar ben oyuna yeni başladım arkadaşlar oyuna.
Ona rağmen iyi gidiyor, iyi ilerliyor.
Enes sekiz bin kupa olmuş Enes. Bir videoda canlı yayın falan çekeceğiz eğer ben elli abone olursam. Şu an otuz dört aboneyim. Enes'le canlı yayın çekeceğiz. Canlı yayında biz bayağı bir kupa kasacağız.
Ömer sen otuz olurken ben yirmi dörtten yirmiye düştüm.
Lan nasıl?
Evet. yirmi dörtten al al al.
Oğlum.
Nani çok vuruyor lan.
Nani bu rengi avlıyor, ne diyorsun sen?
Ama önüne ultili şeyli koyarsak işler değişiyor. Veya benim.
Öldün mü?
Öldüm.
Hayır. Tamam.
Kaç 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 kaç.
Hayır.
Kaç bulaşma. Kaç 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 kaç. Ömer kaç. Ömer kaç. Ömer kaç. Zıpla o şeyden. Ömer ölümüne koş. Ömer ona vur. Ultinle kaç. Tamam tamam geldim. Şimdi sizi avlamadım mı?
Gel.
Ömer bence kaç.
Kaç kaç kaç.
Bence kaçmalıyız.
Kaç.
Önden de geliyor. Şu an çok sıkışık.
İşte hayır. Nani ya?
Al lan sen.
Helal. Nani diyorum. Helal kanka.
Mortis'in canı az gelebilirse.
Çat. Yok olmadı.
Ben geldim.
Allah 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 Allah. Grom da iyi. Aksesuarı çok güzel. Böyle kaç kere bilmem kaç kere ateş.
Hayır ya. Nasıl ya?
Ömer gelir gelmez de bak.
Ama niye ben bu kadar ölüyorum yok?
Ben adamı öldürüyorum yük.
Ah be.
Ömer sana bir şey söyleyeyim mi? Yük önemli değil. Yük alman önemli değil. Alma şu. Çok almana gerek yok.
Ha.
Mortis. Tamam tamam al kaç. Kanka oralarda bir yerde Mortis var işte.
Bam çıkı bam çıkı. Canını azalttım en azından bak. Taktik.
Rico iyi bu arada arkadaşlar. Neyse çok.
Arkadaşlar çok özür dileriz. Kaç gündür video atmıyoruz. Okul o kadar yoğun ki arkadaşlar.
Evet. Şu an
Ben de iki gündür hastanedeyim zaten.
geçmiş olsun dileklerinizi yorumlarda bekleriz arkadaşlar.
Evet. Enes yirmi dörtten yirmi olmuş. Ben tak... Yani ayıp ediyorsunuz Enes'e. E, Enes'in kanalı benim kanalım. Benim kanalım Enes'in kanalı. Öyle bir şey.
Yani arkadaşlar fark etmiyor kanal olarak. Abone olun geçin. Videoyu izlemesiniz de olur.
Oğlum abone, abone olacaksın.
Lan.
Abone olacaksın.
Bekle ya ben sana bir savaşçı önereyim ya. Hmm. Ben Dynamike'ımı geri kupa almışken sen de bir Dynamike oynasana.
Tamam ben de bir Dynamike alayım. seksen iki koyayım.
Ben bu arada Dynamike'ım benim gümüş bir. Gümüş.
Gümüş mü?
Evet. Sana bir şey söyleyeyim mi?
Oha.
Muhammed Ali'nin var ya Muhammed Ali.
Evet.
Bibisi efsanevi bir.
Oha lan.
Türkiye sıralamasına girmeye çalışıyor. Bin kupa, bin bir kupa yapması lazım. Dalga mı geçiyorsun lan sen benim? Aha bittik. Mandy.
Ya keşke Rico'yu ben de alsam. Rico çok iyi ya.
Hani şeyden sektirerek vuruyor ya. O yüzden çok güzel. Belle'nin de şeyi çok güzel. Onun ismi neydi? Mesela sektirerek vuran karakterler Raf var. Rof. Biliyorsun.
Lan bir yana yakın mesafe oynayabiliyorum zannettim.
Ömer ben bir Dynamike alsam. Ama korkuyorum ama alacağım. Diğer tur alıyorum. Sana bir oynayışımı göstereyim.
Hayır.
Kanka Hayra bir maça giriyor. Hayran oynadığı maçta Hayra'ya kimse vurmak istemiyor. Çünkü onu öldüreceğini biliyor. Biliyorsun. iki yüz bin kupa oldu Hayra.
Ne?
Hayra iki yüz bin kupa. Tü dünya birincisi.
Aynen. Arkadaşlar yüz bin kupa inanmayın.
En son iki yüz bin kupa diye iki yüz bin kupalı başlık video çekmişti. iki yüz bin olmuştur o.
Yalan kanka, iki yüz bin olamaz.
Kanka maça girdiğinde kimse ona bulaşmıyor. Çünkü öldüreceklerini biliyorlar. Adam çok rahat oynuyor. Hiç strese falan gir.
Bir de
Şimdi alıyorum bak. Bak aldım. Sen şimdi ne al? Sen de istediğini al. Frank bile alabilirsin.
istediğimi.
Evet istediğini. Ama güzel oynayın.
Ha, güzel olarak
Edgar var mı Edgar?
Edgar yok.
O zaman bekle. Ben Edgar alayım. Sen Dynamike al. Edgar ile Dynamike bu haritada.
Ben
Ha, yok yok ya ben şey alayım. Sen... Sen... Colt al. Colt. Sana bir şey söyleyeceğim bak.
Tamam.
Gel. Ana ekrana bir gel. Bak.
Oldu.
Nasıl? Kostüm güzel değil mi?
Bence kötü.
Kanka şimdi bak. Olduğunca güzel oynamaya çalış.
Şaka iyi. Bayağı iyi. İyi.
Mük oynamaya çalış.
İyi iyi kanka iyi.
Çünkü haritadaki adamlara bak. Ne kadar pro geldi bak. Görüyor musun?
Evet. Gördüm.
Mortis falan geldi. Ama bak. Bir kere vur duvarın arkasına geç. Bir kere vur duvarın arkasına geç. Maç uzun sürerse sürsün. Süre yok sonuçta. Bak öldür tamam aferin.
Helal.
Şimdi kaç kaç kaç. Yükü, yükü önemseme demiştim. Dibime girsin Edgar. Gel dibime. Ha? Adam sen gelirsin dibime. Gel lan. Dibime gelmeni istiyorum Edgar. Gel. Lan. Gelme gelme abi tamam tamam abi özür dilerim abi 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 özür.
Arkadaşlar.
Neyse neyse çok düşmedi. <laughs> Ömer ben Colt alayım. Sen ne al biliyor musun?
Ne alayım?
En yüksek karakterini al.
Tamam.
En yüksek. Tamam. Frank'ini dört yüz.
Herhalde bekle. Hayır, bu değil. Bekle dostum. En yüksek ihtimal.
Tamam anladım. Kanka birazcık tabletin sesini kısar mısın?
Ha, tamam.
Çok ses geliyor. Ben biraz.
Telefonla ne tableti?
Telefon işte. Şimdi bak adamlar yine güzel geliyor. Neden? Seni sen güç çok fazla aldın ama ben oynarım. Bak benim gibi oynamaya çalış.
Limba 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 limba.
Bak bak şurada mesela. Gel gel bulaşma bulaşma gel çok gitme. Gel.
Lan lan dalgalı ben.
Bak yükü önemsemiyor mesela. Ben alıp kaçıyorum. Çok fazla önemsemiyor yükü. Yükün çok önemi yok. Tamam şuradan deldim.
Ne yok mu?
Artık buradan vuracağım. Kanka önemi yok. Ben bir yüklü Dynamike'ım on yüklü Edgar'ı al aldım. Kaç, üç yüklü falandı. Dynamike'tım. Karşıda Larry ile Lar vardı. Larry ile, ile Lar sekiz yüklüydü. Bana noob işareti yaptı. Ondan sonra olacakları bilmiyordu. Sonra yenildi. Ben birinci oldum. Kanka. <laughs> Parlıyor.
Ben e, Barley mi alayım?
Evet.
Hiç pırt kokladın mı?
Son bir maç daha oynayıp videoyu bitirelim en iyisi.
Oynamıyorum bence.
Tamam tamam. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Diğer
Abone olmayın. Arkadaşlar abone olmayın.
Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.